Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Videoya başlamadan önce ne yapıyoruz? Önce like'ımızı atıyoruz. Sonra arkamıza yaslanıyoruz ve izliyoruz arkadaşlar. Evet, neredeyim? Bugün arenadayım arkadaşlar. Bayağıdır çekim yapmıyordum burada. Ortalama bir hafta olmuştur herhalde diye tahmin ediyorum. Kümesimizde neler oldu, neler bitti, yeni yavrularımız ne durumda, nelere dikkat ettik, başımıza bir şey geldi mi, gelmedi mi onlara bakacağız. Ondan önce ne yapalım? Önce bir her zamanki gibi rutin bir şöyle bir göz gezdirelim. Kuşlarımıza bir bakalım neler var neler yok. Şimdi kümeste bazı kuşlar eklendi arkadaşlar. Neden eklendi onu ben size video aralığında söyleyeceğim, anlatacağım. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, burada bir yavrumuz vardı. Canımızın torunuydu ve artık büyüdü. Böyle güzel bir tepeli bozkirli arkadaşlar. Rengi yerine <laughs> geldi. Anasının kuzusu işte böyle arasından şey yapmıyor. Çakmaklı tekrar yumurtladı. Bu büyürken. Bu da artık herhalde yeme düştü. Ne gelsem kursak dolu. Herhangi bir sıkıntısı yok. Böyle utangaç oğlumuz. Babasını göstereyim ben size. Babasıyla birebir olmuş. Babası şu. Bakın baba bu. Babası bu bozkirli arkadaşlar. Yavrusu da bu. Şöyle göstereyim. Tabii anne tanımıyor, baba tanımıyor. İşte bunun yavrusu da bu arkadaşlar. Canımın birebir yavrularından bu. Diğer yavrusu da şu. Onu da göstereyim size. Diğer yavrusu da Can'ın. Onun yani yumurta kardeşi. O niye öyle yanık büyüdü onu ben size söyleyeceğim. Normalde o biraz daha <gasps> lan gel o yumurta oğlum altın değerinde gel. Gitme oralara. İşte bunlar normalde iki kardeş arkadaşlar. İki yumurta kardeşi. Ayrı yumurta kardeşi. Ama birisi büyük birisi küçük. Sebebini onu anlatacağım ben şimdi size. Neden öyle olduğunu. Bunun ağzında mantar çıktı da tedavisini yeni bitirdim arkadaşlar. Ortalama 3 gündür falan artık mantar yok. Bu da anneye benzemiş. Gördüğünüz gibi aynı anne. Diğeri aynı baba. Bu bozumuz aynı anne. Bunları yakında izleyeceksiniz. Mutlu'ya vereceğim bunları. Bunlarla Mutlu ilgilenecek. Ama şimdi ne yapalım? Bunu diğer yerine koyalım. Bu da arkadaşlar bu alttakinin Cano'nun yavrusu. Onun altında bir tane daha var. O da çıktı. Bunlar artık yeme düştü. Kendileri yiyorlar. Su içmeyi de öğrettim ben onlara. Belli bir süre burada kapalı kalacaklar arkadaşlar. Ondan sonra bunları daha sonra çıkaracağız. Şu yavrulu tüyünü bir atsınlar. Ondan sonra arsaya alıp bunların ikisini Mutlu'ya vereceğim. Mutlu kovalayacak. Bozkirli, bu bozkirliyi arkadaşlar damızlığa ayırıyorum. Damızlığa çekeceğim bunu.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Şimdi bu Cano'nun yavruları en alttaydı. Bunları yukarıya aldım arkadaşlar. Bunlar bir tane yavruyu çıkardı geçenlerde. Bir yavru yumurta vardı biliyorsunuz. O yavru çıktı. Öldü. Daha sonra bunları yukarıya aldım. Çünkü bunlar aşağıda açıktaydı. Büyük ihtimalle başka bir kuş girip bunların yavrularını öldürmüş. Öyle söyleyeyim size. O yüzden bunları buraya aldık. Burada diğer takım yavrusu var arkadaşlar. Bu dişi burada değildi. Normalde bunun yanında başka bir Cano'nun yavrusu vardı. Bu sefer bunu koydum. Neden diyeceksiniz? O dişi ikidir yumurtluyor. Yumurtalar şey tutmuyor. Zar tutmuyor. O yüzden onu buradan aldım. Onun yerine başka bir kardeşinden koydum. Bunların ikisi de Cano'nun yavrusu. Daha sonrasında şekerimiz ne yaptı? Şekerimiz yavru yumurtalarını çıkardı arkadaşlar. Bunu daha önceki takipçilerim biliyordur zaten. Arsada uçurduğum şekerim bu arkadaşlar. İki tane altında yavrusu var. Renkleri daha tam belli değil ama ne olacak ben de merakla bekliyorum. Burada da diğer şu düz şekerinin kardeşi var arkadaşlar. Erkek kardeşiyle benim takkalı şekerinin yavruları da bunlar. Birisi takkalı çıktı gördüğünüz gibi. Aynı anneye benziyor. Şöyle göstereyim size. Yani öyle bir yavrular alıyorum ki arkadaşlar. Kuşların biri anne biri baba. Biri anne biri baba. Gördüğünüz gibi bunlar da böyle aynı şekilde bir anne bir baba vermiş. Yalnız şu yavruda bir sıkıntı var. Yürüyememe gibi bir problemi var. Kontrol ettim. Herhangi bir sıkıntı yok ama biraz yürümekte problem çekiyor. Biraz da yanık büyüdü. Herhalde buna tam şey yapmadılar, bakmadılar. Şampiyonumuz da acıkmış. Daha yemlemedim. Birazdan yemleyeceğim arkadaşlar. İşte bunlar da böyle. Bunların da eşleşmede durum bu. Bunlara da biraz yem atayım. Sadece arpa kalmış. Bunlar arpayı seçmiş. Arpayı yememişler. Niye yememişlerse. Bunların altında bir yumurtam var. Maya kusuyor arkadaşlar. Bu bozum yine yumurtladı. Yumurtalar bugün yarın çıkmak üzere. Bunun diğer yavruları vardı biliyorsunuz. Onları da ben size göstereyim. Onlar artık aşağıya atladılar. O yavrulardan birisi şu. Birisi bu oldu maşallah. Boylu postu kocaman bir şey oldu siz görmeyeli. Diğeri de şurada arkadaşlar. Diğer yavru da bu. Gel bakalım. Heh. Diğer yavru da bu. İki kardeş vardı burada biliyorsunuz. Bunlar artık büyüdüler. Gördüğünüz gibi maşallah gemi gibi oldular. Bunları da yakında arsaya alacağım. Bunları ben uçuracağım arkadaşlar. Şimdi bu ikisini ben uçuracağım. Bu ikisini Mutlu'ya torpil geçtim. Canolardan o uçuracak arkadaşlar. Daha sonrasında ben bir tane de mavi var yavru. Bunu ben uçuracağım.
Oğlum maşallah gemi gibi. Orijinal Ankara göklerinin yavrusu arkadaşlar bu. Anne babası aşağıda. Annesi yine yumurtaya yatıyor. Gördüğünüz gibi ikinci takımı yumurtladı. Bu aşağıda da fantom yavru var arkadaşlar. Bülent'in fantom gümüşünü biliyorsunuz. Onun yavrusu var. O büyümekte. Burada yine iki takım, bir takım boz var büyüyor. Bu sene çok boz ve bozkirli uçuracağız arkadaşlar. Ben neyi uçuracağım? Şekerin yavrularını da ben uçuracağım. Daha sonra bu şekerleri ben uçuracağım. Şu iki bozu ben uçuracağım. Gökü ben uçuracağım. Bozları Mutlu'ya vereceğim. O uçuracak. Böyle kendi aramızda bir şey yaptık. Paylaşım yaptık. Şu da Kaan'ın yavrusu arkadaşlar. Güvercin Ankara kanalını biliyorsunuz. Bana beyaz göndermişti. Bunu da Kaan'a büyütüyorum. Çok mükemmel bir rengi çıktı. Duman çıktı. Hani bir yavrusu öldü bunun. Bir kardeşi öldü. Tek büyütüyorlar bunu. Hani neler yapacağını ben anlatmayacağım arkadaşlar kuşun. Sadece Kaan'ı takip edin. Güvercin Ankara kanalını takip edin. Neler yapacak orada hep beraber izleyelim. Sivas kanı var arkadaşlar. Yarı Ankara yarı Sivas. Benim arsada uçurduğum kuşlarla kardeştir. Sivaslarla kardeştir. Onları da izleyin, bunu da izleyin. Hani ne dedik? Balık tavada, kuş havada. Ben anlatmayacağım. Sadece takipte kalın. Neler yapıyor kuşlar? Hani kimde var, kimde neler var görün bakalım. El alem kuş izlesin, alem kuş izlesin. Kaan'a da söyledim. Bu yavruyu alsın, bu yavruyu alsın. Bakın 2'de 2 normalde verilir. Ama tek büyüdüğü için tek veriyorum. Bakın tek atım. Alsın, uçursun, istediği adamla da iddiaya girsin. İstediği kişiyle iddiaya girebilir arkadaşlar. Kümesine bile girsin. Sponsoru benim. Parası da benden. Şimdi burada biraz fazlalık var, tamam mı? Bozlardan fazlalık var. Bülent'in fantomlarının orijinalleri burada arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Bülent İstanbul'da olduğu için Gökhan dedi. Beni aradı. Gökhan dedi o kuşları tahliye etti. Bülent'in kümesini çalmaya geldiler çünkü. Ufuk abi görmüş. Biz de ne yaptık arkadaşlar? Bülent'in kuşlarını oradan tahliye ettik. Bazılarını yani %80'ini başka bir kümese aktardım ben. Benim başka bir yerde daha emanette kuşlar var. Oraya aktardım ama orijinal fantomlarını Bülent'in buraya getirdim. Orijinal Bülent'in baba fantomu şu arkadaşlar. Göstereyim ben size hangisi olduğunu. Şu değil, bir tane boncuk olacak ayağında.
Nerede? Gel bakayım sen çık. Sen de çık. Bu değil. Bu da değil. Nerede? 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 Fantomu bulamıyoruz. Bülent'in fantom nereye gitti bu arada? Ayağında... Ha burada. Ha. İşte Bülent'in orijinal fantomu bu arkadaşlar. Baba fantomu bu. Diğer kuşları bundan üretiyor. Bu da gümüşün yavrusu. Yani annesi bende. Orijinal gümüş de bende. Bu da onun yavrusu. İşte böyle bir eşleşme yaptım ben. Burada kendim eşleştirdim bunları. Aynı damardan aynı kandan devam etsin diye. Diğer bozlardan da arkadaşlar şu boz Bülent'ten geldi. Şu boz Bülent'in bozu. Ondan sonra bir tane daha bozu var. O nerede? O nerede? O nerede bilmiyorum. Bir sürü boz var arkadaşlar ya. Bir tane daha Bülent'in bozu olacak ama nerede onu çözemedim. Şimdi benim Cano'nun, şimdi ben bahçedeki kümesi kapattım arkadaşlar. Kaldırdım onu. Oradan da ben buraya kuş getirdim. Öyle söyleyeyim size. Burada o yüzden fazlalık kuşlar var. Mesela şu yanar döneri biliyorsunuz. En son su içemeyen yanar dönerdi. Onu buraya getirdim ama bugün bunda bir sıkıntı seziyorum. Nedir bilmiyorum. Videodan sonra ona bakacağım. Cano'nun burada yerde 3-4 tane yavrusu var arkadaşlar. Birisi şu. Bu arkadaşlar. Yabani gibi. Heh. Dişisi şu. Bakın dişisi bu. Gel lan. Gel lan gel. Aha. Evet. Dişi bu arkadaşlar. El avuca sığmıyor zilli. Böyle ışığı arkaya alayım mı? Tam net olarak size görün. Şöyle göstereyim size. Dişi bu arkadaşlar. Birisi bu. Ondan sonra birisi bu. Bunlar hep Cano'nun yavruları. Birebir yavruları. Bu da lan geç. Bu da diğeri. Karaçiller. Şimdi şu arsada uçurduğum karaçillerden arkadaşlar bunlar. Sivaslarla kırdığım yavrular da şunlar işte. Şu yerdekiler. Bakın bunlar. Sivaslarla kırdım. Bakın birisi de bu. Şöyle yakından da göstereyim ben size. Nerede o? Diğeri nerede? Diğeri de bu. Şöyle zaten yakından alacağım ben size. Yakından görün. Heh. Bazı arkadaşlar yakından çek abi diyor da o yüzden yakından çekiyorum. Gördüğünüz gibi bunlar Sivaslar. Arsada uçan kuşlar var ya arkadaşlar. Bunlar onlarla kardeş. Bu da diğer yavrusu Cano'nun. Yumurtlayacak, o yüzden fazla örselemiyorum kuşu.
Karaçil de veriyor. Daha var ya, Can'ın bir sürü yavrusu var burada. Canomuz da bu zaten. Kızım. Yavruları da büyüyor. Onları göstermeyeceğim. Nazar değiyor kuşlara o yüzden arkadaşlar. Karı koca şunlar ikisi. Son yavrusu o. Şimdi bugünkü şeye gelelim. Konumuza gelelim. Şurayı bir açalım. Heh. İşte size deminki örnekte de gösterdiğim gibi bunun kardeşini gördünüz. Ne kadar küçük kaldı biliyorsunuz. Hani gözlerinizle gördünüz. Niye küçük kaldı arkadaşlar? Bunun ağzında mantar çıkmış, tamam mı? Tabii ben onu görmedim. Hayvan burada follunda yatıyor. Ağzını kontrol etmedim. Daha sonrasında bir yem kontrolü yaptım. Ya şimdi takip ediyorum. Ya kuş küçük duruyor kardeşinden. Dedim ya normallik var diye sezdim. Elime aldım kuşu. Baktım boğazında böyle bir şey var. Kitle var. Elle zaten belli oluyor. Kitle olduğu zaman zaten uyandım. Direkt ağzını bir açtım ki mantar kapatmış gırtlağını, hayvan nefes bile alamıyor. Yani fark etmesem belki bir iki gün sonra kuş ölecekti. Ortalama bir hafta sürdü arkadaşlar bunun tedavisi. Nasıl sürdü? Benim kanala girerseniz mantar videosu var zaten. Oradaki uygulamanın aynısını yaptım. Ne yaptım arkadaşlar? Önce mantarı temizleyeceksiniz. Yani o çıktığı zaman mantarı bir alacaksınız. Aldıktan sonra hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Çok az bir tuz. Kanıyor ya. Kanadıktan sonra çok az bir tuz atacaksınız hayvanın ağzına. Günlük yapacaksınız. Bu mantar çok lanet bir şey. Bakın iç çiçekle mantarı karıştırmayın. Mantarla çiçek farklı. Birbirinden çok farklı. Mantar büyüyor. Yani bir günde kocaman bir şey oluyor. Çiçek öyle değil. Çiçek ateş de yapar. Çiçek daha ölümcül. Bu değil ama. Bunu kolay halledebiliyorsunuz da çiçek farklı. Mantarla çiçeği birbirine karıştırmayın. Hataya düşersiniz. Sen niye böyle kanat kuyruk aşağıda duruyor? Bir anormallik yok değil mi? Karnın tok. Heh. Şimdi önce mantarı alıyorsunuz arkadaşlar. O videodan da takip edin zaten. Önce mantarı alacaksınız ağzından. Daha sonra çok az bir tuz dökeceksiniz, bırakacaksınız. Ta ki ertesi güne kadar. Ertesi gün tekrar o biraz daha büyüyor. Yani böyle ufalta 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 kurutacaksınız. Ama her seferinde mantarı aldıktan sonra muhakkak ve muhakkak şey yapın arkadaşlar. Tuz dökün. Tuz oradaki mikrobu kırıyor. O mantarın büyümesini engelliyor. Allah'a şükür ötmüyordu bile kuş. Hani cik cik bile demiyordu. Artık cik cik de der hale geldi. Bunu da böylece kurtarmış olduk ama kurtarana kadar da tabii geç kaldık. Yavru biraz yanık büyüdü ama önemli değil. Yarın bir gün yeme düşünce kardeşini yakalar.
Bakın şu gökün yavrusunu ben uçuracağım şunu. Şöyle indireyim siz de görün. Bunun kuyruklara ne olduysa anlamadım ki, kuyruklar gitmiş. Siz ne yapıyorsunuz orada? İnin siz de. İn kızım. İn. İn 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 in. İn. İn bakın. İn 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 in. İn. Evet. İşte böyle arkadaşlar. Kümesteki gelişmeler bu. Şimdi bir yem vereyim bunlara. Bir yemlensinler. Yavrular daha büyüyecek. Diğer yavrular var. Şu bozları falan buradan alacağım, diğer yavruları. Başka da bir sıkıntımız yok. Allah'a şükür bir hastamız yok. Sadece şu yanar dönerde bir problem seziyorum. Canlı ama ya açlıktan ya da hasta. Onu daha sonra anlayacağız. Nasip olursa önce bir yemimizi koyalım. Bir saldırsınlar yemi. Bülent gelene kadar da bozlar burada arkadaşlar. Bülent de birkaç güne gelecekmiş. Daha sonrasında zaten burada azaltacağız Bülent'in bozlar gittikten sonra bayağı bir yer açılacak. Çünkü ben de sıkıntı yaşıyorum. Zaten alan yer kalabalık. İyicene kalabalıklaştı. Sizde ne durum? Yeminiz var mı? Yeminiz bitmiş. Şunlara da biraz yem vereyim. Şunlara da vereyim. Bunlar da oradan çıksın. Benim verdiğim yem bu kadar arkadaşlar. Günde bu kadar yem veriyorum. Şöyle göstereyim size. Herhalde 1 kilo falan diye tahmin ediyorum. Şeylere de ayrı veriyorum. Anne babalar var ya bakan. Onlara da ayrı veriyorum. Bunun içinde fi var, buğday var, mısır kırığı var, kenevir var. Karışığı kestim arkadaşlar. Arpa var. Heh. Evet, tamam. Sıradaki. Kızım. İyi maşallah, bunlar da yavru baktılar ama pek zayıf düşmediler. Korkuyorum başlarına. Yavru bakınca arkadaşlar ben çok tedirgin oluyorum. Bazı kuşlar yavru bakarken şey yapmıyor. Fazla kaldıramıyor kendini. Çok zayıf düşüyor, sonra ölüyor. Onu da tedavi etmek zorunda kalıyoruz. Bu da tamam. Burası tamam.
İşte arsada uçan yanar dönerlerin anne babaları da bunlar arkadaşlar. Hani merak edenler vardı. Bunlar da bahçedeydi. Bahçedeki kümesi kaldırdım bu arada, onu da söyleyeyim. Artık orada kümes yok. Bahçemizde kümes yok arkadaşlar. Onu kaldırdım. Bunlar oradaydı. Onları buradan bunları getirdim. Başka ne getirdim bahçeden? Cano'nun yavruları vardı. Onları getirdim. Sonra şu horon yeni çıkmıştı. Onu da getirdim. Onu da uçuracağız. Daha sonra ne getirdim? Buraya, buraya, buraya. Şu işte. Şu geldi. Şu geldi. Yemi gel. Ondan sonra başka burada şu vardı zaten. Şu yukarıdakini yeni getirdim. Şunu yeni getirdim. Oğlum. Geç sen de bir kanat aç hadi bakalım. Ayı gibi oldu. Gel kızım sen de biraz. Ah. Hiç uçmadı bu arkadaşlar. Ama içeride takla atar. Hiç uçmamasına rağmen. Birazcık gezinsinler burada. Yem yemeyen şu yemiyor bak. Bak mesela bütün kuşlar yem yiyor. Tamam mı? Şu yemiyor mesela. Sen niye yemiyorsun lan? Tüye girdin, stres var değil mi? Tüye girecek ya, stresli hayvan. Tüye giren kuşlarda oluyor arkadaşlar öyle stres, bir köşeye çekilip durabilirler. O yüzden hasta zannetmeyin. Stresten dolayı hayvan birazcık uzak kaçıyor. O da normaldir. Yani moralinizi bozmayın boşu boşuna. Evet, bugünlük de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu ara işlerim çok yoğun. O yüzden fazla da video çekemiyorum. Ama işte böyle ara ara videomuzu çekeceğiz. Biraz kalabalık var. Burayı azaltmak lazım. Birkaç tanesini Bülent'in zaten, onlar gidecek. Daha sonra birkaç tanesini de bunları çatıya koyacağım. Mecbur olduğumuz için buraya koyduk. Ama benim için çok iyi oldu arkadaşlar. Hem bahçeye bakmak hem şeye bakmak biraz yoruyordu beni. Şimdi en azından bir seçeneği azalttık yani. Evet. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmuyoruz. Kuşlarımıza da tekrar maşallah demeyi unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Mantarla ilgili dediğimi unutmayın arkadaşlar. Cımbızla ufak ufak çekeceksiniz. Daha sonrasında tuz dökeceksiniz. O mantar birkaç gün içerisinde siz bu uygulamayı tekrarladıkça azalıp bitecek. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. İç çiçekle karıştırmayın. Mantar daha büyüktür. Aklınızda bulunsun. Şimdilik hoşça kalın. Merak eden arkadaşlar benim kanala girip en üstteki videoyu izleyebilirler. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.